Elif diyor ki orada yatan Ali değil.
Öyleymiş.
Hepsi çok kızdılar Ali'me. Ama ben hiç kızmadım. Bir bildiği vardır evladımın.
Muhakkak.
Anasından bile saklıyorsa muhakkak bir bildiği vardır. Hem vazifesi ise nasıl bizlere söylesin? Ana yüreği. Görmek istiyor neticede.
Bir gün muhakkak gelecektir.
Ben de onun için buradayım. Tek muradım canımı sahibine vermeden güzel yüzünü son bir kere daha görmek. Bu yaşlı annene bir yardımın dokunur mu?
Anne nasıl bir görevin içinde de olsa annesini bir yerlerden izliyordur, görüyordur. Ortaya çıkacağı bir günde elbette olacaktır. Bunun için her şeyi yaparım.